Ay, Fichtih arch. Fichtih ne demek lan? Çok güzel dönüyor ormanı ya çar. Şuna baksana chat, kaymak gibi dönüyor ya. Ve daha direkt topa çıkacağım. Şu adamı kesmek istiyorum. Midimiz push almış, okey. Aslında bot ve mid'e oynamak lazım. Topa mid diyorum. Red'e git, red'e git. Olmaz ki. Bu abi. Lan Yasuo flash'ın yok mu? Bunu herkes flash at sırayla. Güzel, sıkıntı yok. Güzel. Nasus bana söveceğine yanıma gelip beraber lane itseydi ya benden. Niye sövüyor acaba? Enteresan durum. Evet, buraya bok gibi oynadık. Neyse. Evet, bok gibi oynayıp yine bir şeyler yaptık chat. Ah be, ulti atabilseydim. Ulti atabilseydim iyiydi. Bana bir şey tek attı ya. Diana tek atmış.
Niye böyle yapıyor acaba? Çok merak ediyorum. Niye ping atıyorsun? Lane'i pushlamamız lazım ya. Lan şu adamlar oynamak istemiyorum ya. Anneciğim. Anneciğim ölüyorduk ha chat. Tam güzel oynadık buraya. Okey gideriz. Böceği alıp top açabilirim ya. Her türlü kesiyorum ya milleti. Tank şey fark etmiyor bu ulti. O adama geliyorum zannetti. Korktu. Vardı bıraktı, gördünüz mü? Yapma ya. Etti bu oğlum. Çık adamsın ya. Bir tanklasa şu kuleye ya. Kaçtı tepe at. Helal olsun çocuğa, vallahi güzel kaçtı. Adam motorcu chat. Adam motorcu chat. Nautilus şey oynadı ya. O şey oynadı. Chagot oynadı. Yardım edeyim mi çocuğa? Ben insanlık bende kalsın, yardım edeyim ya. Bir kriz geçiriyor.
Bence biri birine.
Bir kriz geçiriyor bence. <laughs> Yapıyor birisi. Ha, onlar duruyor. Büyük ihtimalle iPad almamış babası. <laughs> iPad, iPad, iPad. Ben base atayım chat. <laughs> Eğlenceli baya. Eğleniyoruz chat. Şey çağ var, Naut var diye armor bot aldın diyor. Kanka Mastery var, Vayne var diye aldım ya. Diğerleri pek bir şey değil yani. Çok tank olduğum için gıdık diyorlar benim. Şu ölüyorduk ha chat. Yatıyorduk aşağıya ha. Salsana can çeksem lan çocuk. Tamam, güzel. Aha. Şimdi dönüşebilir miyim? Dönüşebilir miyim? Dönüşebilir miyim? Ah! Ah! Tamam güzel. Oo, adamlar katliam atmış ya bizimkiler. Bitir diyor bak. Bitir. Şu yazıya hastayım. Bitir. Ben elimden geleni yaptım, takım değişik gibi oynadı yazısı ama 0-5 oynamış çocuk. Bitir. Hemen şimdi bitir. Şu an bitir. Neyse geliyorum ya. Dead'den salacaktım, geliyorum. Bitir. Şu an bitir ulan. Öf, Nasus var ya, oynadı maç chat. 21 dakika 5 asist.
Ya bitirdiler ya. Nasus var ya, sanki böyle challenger'a çıkacakmış gibi sadece kule vurdu chat. Teşekkür hepsini. Aa, vallahi var ya çok soft maç geçiyor ya. Çok soft maç geçiyor çok. Ne ara altın 2 olan mı hesap? Altın 2 olmuş. Puan vermiyor lan, niye? Geçen sezon altın 2'den yukarı çıkmamıştır diye büyük ihtimalle bakacağım. Ondan vermiyor büyük ihtimalle. Bakayım. Evet, geçen sezon altın 2'den yukarı çıkmamış. Geçen sezon ne dedim ben size? Ne kadar yüksekte bitirirseniz o kadar yüksek lige çıkarsınız diye. Bak altın 2 bitirmiş hesap. Altın 2'den yukarı zor çıkıyor. Tırmanamıyor.